Oh be, keyfim de kimselerde yok be. Kurtuldum hepsinden. Yok torunuymuş, yok kızıymış, Safinaz'ıymış, Öznur'uymuş. Ne kadar güzel kapımın önü be. Oh, bunlara dedim evden çıkmak yok size. Oturun oturduğunuz yerde. Hele bir tane kız var, kız sorun ha, canıma elime yetti gari. İkide bir çekirge, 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 çekirge. Aa yeter, çekirge, çekirge canıma yetti gari. Ay, bir soluk aldım şurada be. Kız Öznur! Yavrum!
Ana!
Oradan bir çay getir ha. Oradan bir çay getir kız.
Ana! Komşu!
Ey.
Anam buldum evini.
Kız oynak kafa, sen mi geldin gene?
Oynak ya kırık kafa.
Kırık mıydı?
Ha kırık kafa.
Kırık ya işte, ondan oynuyor, etrafında dönüyor.
He, bana kırık kafa derler.
Vallahi mı?
Namım kırık kafaya çıktı.
Geçen de geldin sen. Amerika'ya gidemedin mi daha?
Evet evin. Gidemedim, beraber gidecek ya. Sen dedin ya Amerika şurada mı dedim, yok dedin, çok uzak dedin.
Beraber mi gidecek? Evet uzak.
E tamam beraber gideceğiz. Ben yollarda ne yaparım?
Aa ben gittim de sen eksik kaldın kırık kafa.
Karanlıktan korkarım ben.
Harbi kırıksın kız sen.
Çok korkarım. Ya.
Alo geldi yine geldi, başımın püsküllü belası geldi geldi.
Tatlı Bela tatlı.
Allah'ım bir müzik açayım da biraz moralim yerine gelsin. Şu cıngılımı açayım, cıngıl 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 cıngıl.
Ben geldim ama.
Ana değişik müzik açmışım. Bu benim cıngılım değil. Ah bu Öznur var ya Öznur.
Ciciğini mi düşürdün de burada böyle bıraktın bunu?
Benim süzme torbanın teki galiba o.
Galiba.
Patlatma bak, patlatma yoksa süzmesiz kalırım.
Ana güzelmiş kız. Ben bunu alayım zaten kırık kafayı. Ana diyeyim ki soytarının deyip şey deyip süzme torbası diyeyim. Sağ şey diyorlar ki ben seni izledim, birisini açtırdım, ben bilmiyordum. Senin çok videoların var ya be.
Var mı?
Var.
Sen
Şey bana da beni de YouTube yapsana.
YouTube'un kraliçesi benim ben.
Her yere gidiyorum, ekmek istiyorum ki. Kimseden ekmek istemiyorum.
Git, de git pis yani.
Bana bir güzellik yap be. Hadi be.
Hadi git.
Ben de kırık kafa olurum zaten.
Ben beş senede bu tırnaklarımla zor geldim, sen biliyor musun?
Seni geçmeyeceğim. Bak her gün iki video at.
YouTube'da tutunmak ne kadar zor biliyor musun?
Ama çıngıraklı yılan. Korktum senden.
Onu ben diyorum sizlere, ben.
Bak ha, her gün her gün iki video atmayacağım.
Çıngıraklı yılan çıktınız hepiniz.
Söz. Ayda bir tane, on günde bir tane, on beş günde bir tane.
Sana yarım video. Bir video otuz dakika, sana yirmi, on beş, yok on beş bile çok, on dakika. on dakikayı geçirirsen hemen anlaşma bozulur bak, ben sana söyleyeyim.
Açacaksın mı?
Düşünmem lazım. Bana rakip olma sonra. Kırık mırıksın ama beni geçebilirsin ha.
Yok, on günde bir tane. Her günde değil.
Vallahi ama.
Vallahi demem, on günde bir tane.
Dur ben şimdi bir konseyime bir danışmam lazım. Aile konseyime.
Sen boş ver onları. Onlara kanal açarken danıştın mı? Ay, ciciğin de önüme önüme girip gelip duruyorsun. Torban mıdır? Süt torban mıdır nedir?
Alo. Öznur'um. Yavrum. Yavrum buraya bir keriz geldi. Biz bu...
Kırık kafa.
Ya öyleydi değil mi? Kırık kafaymış da ben keriz dedim. Neyse sen öyle anla. Kanal açacağımış. Bana danışıyor. Ben YouTube'un ağasıyım ya. Sen diyor bir tanesin diyor. Sen diyor ana kraliçesin diyor.
Yarımsın yarım. Yarım.
Ne diyorsun lan sen? Nerede lan benim sopam?
Yok, hani bir tanenin yarısı var ya.
Ha video değil mi?
Bir tane fazlasın, yarım yarım.
Neyin yarısı?
YouTuber'ı.
Öyle mi?
İnsanlığı, kişiliği, duydum duydum.
Sen de mi anladın benim takipçilerimin şişirme olduğunu?
Senin için, senin için hiçbir şey,
Allah sen bu kırıksa kırık olmayan nasıl anlar?
herkes senin için iyi şeyler söylemiyor.
Öyle mi diyorlar?
Ondan sonra.
Dur Öznur'um sen dur. Öznur'um yavrum. Tamam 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 açma. Açma tamam.
Tamam, eteğini açma, kanal aç. Yırtık donun görünür ekranlarda.
Lan sen beni bayağı takip ediyormuşsun ya. O sopayı bana ver, beynini patlatacağım seni.
Al.
Yo. Yine geldi manyağın dengesizin biri.
Al. Süt torban mıdır nedir?
Yine geldi geldi. Lan ben senden ne zaman kurtulacağım lan?
Karnım aç.
O kadar kerizi kandırıyorum da bu kırık kafayı bir kandıramadım la.
Karnım aç.
Ne yapayım bana ne?
Kankam yok. Tatile gitmiş.
Ee, ne yapayım?
Karnım aç.
Senin şimdi var ya karnına da sana da.
Karnım aç.
Ben milletin abi şey miyim lan? Yardım kurumu muyum la ben?
Orada. Böyle iki çizgisi var. Üç tane de enine boyuna şeyi var.
Acım.
Ee, çok dertlendim gari. Çok dertlendim. Ano, çok dertlendim ben. Yeşil ördek gibi daldım çöllere. Yeşil ördek gibi çaldım çöllere. Sen düşürdün öznaş beni dellere.
Bütün kargaları kaçırdı.
Anayım ben ana.
Ne anası?
Ana biri gelmiş buraya.
Karnım aç. Allah rızası için.
Aa, bunu ben tanıyorum bir yerden.
Ne olur bir şeyler ver.
Şarkımın da içine etti cıngılamın.
Kankam yok evde.
Ne sen beni unut ne ben seni. Başım alıp gidemez noş dinden dinlere. Ne sen beni unut ne de ben seni.
Anam karı bayıldı.
Ay soluksuz kaldım şarkı söyleyeceğim diye. Allah kahretsin bu cıngılı kim bana söyledi ya? Kim bu aklı verdi, Allah cezasını versin ya.
Vallahi var ya olan kargaları kaçırdı.
Allah mı?
Çıngıraklı yılan gibisin. Zehirli yılan gibisin.
Ana! Cıngıraklı yılanım da var benim. Dur be kızım sen bir dur.
Sen bence zor zor osur da aa bu şarkıyı söyleme.
Zor zor. Zor zor. Ay öyle de mi cıngırak mı yapsam? Cıngıl mı yapsam? Zor zor.
Ay.
Zor zor. Cıngırak.
Sen bence zor zor osur.
Zor zor. Zor. Zor zor. Cıngıl yapayım ko. Vallahi millet zaten iyi kız söyledim var ya. İyi fikir babası oldun kız sen. Ano. Oluyor. Öyle.
Anam ne yapıyor?
Ana!
Kız ne yapıyorsun sen?
Aa! Ana geldi mi?
Aa!
Sesi mi geldi?
Git tuvalete git tuvalete manyak tuvalete git.
Aa! Ana! Allah belanı versin.
Ay sıçtı sıçtı sıçtı.
Aa!
Aa! Ay iğrenç. Ay hala.
Allah belanı versin senin. Bir geldim var ya yedim mancariler beni bir mahvetti beni.
Ay hala devam ediyor.
Ay ne yapayım tutamıyorum ko. Şey olmuşum iyice yalama olmuşum yalama.
Belli. Güzel yalan olmuşsun.
Ay. Ah, rahatladım go. Ah.
Yıkadın mı kız elini ayağını oranı buranı.
Islak mendil, ıslak mendil.
Utanmıyorsun değil mi?
Islak mendil boşuna mı yapıldı bu? <laughs>
Ay, midem kalktı.
Sen ne diyorsun be kırık kafa? Millet benim osuruma var ya para verecek neredeyse. Gel diyorlar şeyimize ek diyorlar. Gerizekalı. Kız sen aç geldin değil mi? Dün bana o gün diyordun aç.
He. Çok acı.
Al kız bak.
O ne?
Sen geleceksin diye su hazırladım.
Köpeklerin suyu mu, kedilerin suyu mu?
Yok canım ben içiyordum az önce.
Kedilerin suyu içerim, senin, senin suyu içmem.
Mama da vardı şuralarda kız.
Karnım da. Mama mı?
Ya mama değil be şey.
Ben mama yiyecek yaşta mıyım?
Yok mama değil şey şey. Hmm. Böyle oluyor ya balık kraker, balık kraker.
Evvel deyim çok acım.
Balık kraker bu.
Çok acım, çok. Çok acım.
Aa, dur şuralarda biraz olacaktım. Kedilere de getirdiydim ama.
Şimdi kime getirdi?
Şey ya hayvanlar da çok seviyordu bu balık krakeri dedim. Sana vereyim.
Ver ver ben açarım ver.
Al al aç aç Allah cezanı versin. Oh be rahatladım be. <laughs> Yedin mi kız?
Çok acım. Çok acım.
Aa, vallahi yedi karı.
Bunun hepsini bitireyim mi?
Birazını da bence bırak kedilere. Kediler de çok seviyor balık krakeri de o yüzden diyor.
Başka yok mu? Ha, başka yok mu?
Yok. Daha göndermiyorlar para mara.
Neyse evini öğrendim ya, akşam yemeğine gelirim. Kaçta yemek yiyorsunuz?
O ev benim değil. Ben şimdi komşunun evinde oturuyorum. Bu, bu masa komşunun masası.
Hayır, bu senin evinin bahçesi. Senin evinin bahçesi. Yalan kondurma beni.
Hayır. O ev benim değil. Kesinlikle değil. O komşunun evi, ben ta uzakta oturuyorum.
Komşun kaçta yiyecek yemeği?
Onu bilemem. Onlar hiç yemek yemez. Onlar lokantaya gider, restoranta gider.
Hangi lokantaya gidiyorlar?
Sana ne be, senden mi izin alacaklar giderken?
Yok, yolumun üstüyse giderim dediydi. O yüzden sordu.
Anam buradan sana ekmek çıkmaz. Sen yine nereden geldin?
Çıkmaz mı?
Aradım kokumu mu alıyorsun lan sen? Ha?
E ben çadırda yaşıyorum dedim. Kankama gittim, tatile gitmiş, yok mu?
Ne yapayım senin kankandan, bana ne be, istediği yere gitsinler, bana ne?
Ben de dedim ki bir tane dedim enayi YouTuber var dedim.
Ano bela oldu başıma, bela oldu.
Yok çakal. Şimdi bak dedim bir dayanamaz belki bir lokma bir şeyler verir dedi.
Çıngıraklı yılanımı açsam da dinlesem ya. Şuradan bir çıngıraklı yılanım cıngılımı bul hele. Boğdun beni, boğdun. Ah. Kaç tanesini yatağımda yatırdım. Sen mi bana nankör olmayacaksın ha? Paralarını da ne güzel indirdim cebime ben. <laughs> Ay düşündükçe çok gülüyorum ama hepsi gitti vallahi. Şimdi köpek gibi sürünüyorum, köpek gibi. Arabamı marabamı sattım parasızlıktan. Ano. Ben ne yaptım go? Ben ne yaptım go? Ben nasıl böyle bir hata yaptım? Onları nasıl böyle anlattım ben? Ay benim benim eşek araları sokaydı go.
Bu mu?
Cıngıraklı yılan. Karaoke.
Ha, cıngıraklı yılan. Karaoke.
Karaoke mi?
Ha.
Ha işte ver, o benim cıngılım.
Yok.
Sen böyle mi para kazanıyorsun?
Herhalde manyak. YouTube'da böyle soytarılık yaparsan ne kadar soytarı olursan o kadar kazanırsın. Tam beş sene koynumda beslediler koynunda. Ano cıngıraklı yılan. Pss, çıktım güzelim. Ne yılana benzerim, ne de yılana kobraya. Cıngıraklı yılan. Pss, soktum herkesi. Cıngıraklı yılan. Soktum seni.
Korkuyor, korkuyor.
Cıngıraklı yılan.
Ben bir daha gelmem yanına. Ay!
Sokarım seni. Defol git buradan bak. Geliyorum yanına. Yürü git lan buradan.
Gidiyorum ben. Çok korktum. Kafayı yemiş manyak.
Ne çiyana benzerim, ne de kobraya. Cıngıraklı yılan çanta. Senin Allah belanı versin.
Bu çanta meşhur. Bu çanta dillere destan.
Koynunda besledim tam beş sene. Tam beş sene. Hepsini yedim. Dolar, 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 dolar. Mark, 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 mark. Euro, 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 euro. Çıngıraklı yılan. Çıktım kırık kafa. Ana o karı benden hırsız çıktı. Allah seni. Nerede lan benim sopa? Ee, seni gidi ağzına. Yıkıldım seni. Sonu mu? Müziğin sonu mu? Açtın mı? Kapalı mı açık mı?
Ne? Açtım ya.
Açık mı şarkı?
Açıp.
Lan ben
Oyna. Sen oyna. Sen oyna.
Bu balon nereden geldi? Bu torunumun balonu. Uçması.
Enayiler olduğu sürece ben aç kalmam. Aç kalmam. Karı manyak manyak.
Yamyam torunuma götüreceğim.
Ha torununa.
Yamyam.
Ben de olayım torunu.
Evet, senden evlat olmasın.
Çocuğun olayım. Ee, evladın olayım.
Lan ver benim bütün cüzdanım, param, çantam.
Ben anahtar mı?
Aa, kafam da güzel. Ay Öznur bana nasıl çay verdi? Kesin rakıları bastı içine bir alanı. Kafayı tutamıyorum bak.
Buraları güzel.
Dizine düşmüş topla. Dizine düşmüş topla.
Toplanır onlar, toplanır.
Kaç beden takıyor?
yüz beş.
Hani seksen seksen beşti, yüz beşe mi çıktı?
Sen her boka inanırsan yandın.
Güzel kıvırıyor.
Olur.
Sen zamanında herhalde bir yerlerde kıvırdın ettin ki ustası olmuş.
Karıştırma lan orayı, senin var ya babanın şimdi çarpına şarap çanağından başlarım.
Güzel, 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 güzel oynuyorsun.
Ver lan şu çantalarımı. Ben milletten yoluyorum, sen de benim yoluyorsun ha. Seninki de kırık kafa. Senin kırık kafana yorma.
Karnım aç.
Açsa açtan anam baban mıyım lan?
Bana kedi maması,
Seni bana bela mı verdiler?
bana kedi maması verdin, onu da geri aldım.
Ha?
O kadar acım ki kedi maması yok.
Yedin ya löp löp löp, yuttun ya hepsini.
Acım.
Salak, onlar hepsi kedi mamasıydı aynen.
Tamam, karnım da aç.
Hiç de kraker değildi.
Karnım aç, yedim.
Oo.
Ya aç olmasam yer miyim?
Senden korkulur. Sen var ya çok açsın ya, benim her işimi yaparsın ha. Seni sağ kolum ilan <laughs> ediyor.
He. Ne iş yapacağım?
Bana düşman olanların hepsinin hepsini inanlayacağım.
Bak ahırda çalışmam.
Ahır mı?
Hayvanları sağmam.
Ama benim süt torbalarım inmiş aşağı o.
Köpeklerin yalını, ahırı temizlemem.
Ya.
Bir evi siler süpürürüm, yaldır yuldurak, çaldır şuldur.
Hı. Ana sen gelen havadan da kötüsün desene.
He.
Yürü git. Ne işin olur senin gibi pas hakkıyla?
Kahvaltı, kahvaltı isterim.
Beş ayda yıkanandan adama hayır mı kalır?
Öğlen yemeği isterim.
Hayır mı gelir?
Akşam yemeği isterim.
Gelmez.
Bir de on bin lirada maaş isterim. İşine geliyorsa. Yoksa ki çağıran çok var beni işe.
Vallahi ama.
Ha, yirmi bin lira bile veren var.
Onun için mi sokakta yaşadığını söyledim o.
Ama ben gitmiyorum. Onlar çok iş istiyor benden. Cam istiyor, kapı silme istiyor, her işi istiyor.
Sen de tabii yan gel Osman, aynı ben.
Ha, aynen, aynen işte. Seni izleye izleye senin gibi ben de.
Alo, senden bir halt olmaz adama. Hadi git.
Senden olduysa benden olur.
Hadi git. Hadi git.
Ha, osuruğunla kendini bir şey zannediyorsun.
Hadi git. Hadi git, osurumu karıştırma.
Ha, pis osuruklu.
Onu ona bayılanlar var.
Osurdun mu, sıçtın mı, ne yaptığın da belli değil.
<laughs> Osuruma bayılanlar var.